Sizin derdiniz anayasayı değiştirip Erdoğan'ın orada kalmasını sağlamak. Çünkü Erdoğan giderse siz de gideceksiniz. Genel af mevzu iyice artık e, basının ekmek yediği bir mevzuya dönüştü. Aynen işte dokuzuncu yargı paketi, ondan önce işte e, sık sık gündeme gelen dörtte dörtler gibi. Her bayramda af çıkartırlar diye. Şimdi APO çıkacak ya, Nevruz'da çıkacak diyorlar. <laughs> Ya vallahi helal olsun. Ha. Ortam anında uyum sağlıyorlar. Ya bundan bir şeyi yok. Karakteri, kalıbı falan yok ya. Yakın tipler de diyebiliriz. Ne diyorlar? Sabredin diyorlar. Yarın çıkacak dediğini bir senede çıkartmış ya. Sabredin dediğini yarın mı çıkartacak zannediyorsun? Hepimiz genel af mevzuyla alakalı Bahçeli'nin oynadığı oyunu görüyoruz. İşte genel affa mı gidiyor, genel affa mı gidiyor? Hatta işte e, bazı gazeteciler veya işte televizyondaki e, programcılar falan tamam bunun sonu genel af falan filan diyorlar. Bunun sonunda genel af falan hedefledikleri yok aslında. Söylediğim gibi infaz düzenlemesi yapılması olasılığı genel af çıkmasından çok daha yüksek. Bahçeli'nin işte o APO olayı elinde patladı. Arkadaşlar sürecin en başından beri siyasi ortam oluştu. Bundan sonra genel affı bile gündeme getirebilirler dedim. Fakat asıl niyetleri genel af falan değil. APO'yu falan da kimsenin umursadığı yok. Dertleri anayasayı değiştirmek. Bunun için de DEM Parti ile pazarlık yapacaklar dedim ve bu pazarlıklar da sürüyor. Bunun sonucunda da muhtemelen infaz düzenlemesi olacaktır. Genel af yine düşük bir ihtimal diyorum. Fakat onu bile göze alabilirler. Bunun yansıması nasıl olacak arkadaşlar? Birlikte göreceğiz bu pazarlıkların yansıması. Fakat hemen yarın olabilecek bir şey değil diyorum size. Yani bunlar çocuk oyuncağı değil. E, akşam af var deyip hadi yarın herkes dışarı, böyle bir mevzu yok. Tüm bunları anlatmama rağmen yandaki yorumu, daha doğrusu bunun gibi birçok yorumu gördüğümde inanın şu adamın yaptığını yapmak istiyorum.